Yok, gerek yok. Hemen alırım içeri. Çok güzel basıyor ya.
Acun balıkçı mıydın ya?
Evet, çiprayı da aldık sonunda. Tamamdır bu iş. Kim demiş ki alamazsın çiprayı diye. Hoppala. Takoz. Vay. Teşekkürler Orhancığım. Sayende bunu da başardık. Midye taktım ama. Çözdük işi.
Vallahi var ya, başka bir şey
Tamam, aynen. Ah, İbo böyle tutacaksın çiprayı. Şu yanaktan. Tamam mı?
Bez alsana abi eline.
Bize gerek yok ki. Böyle tutacağım. Şu yanaktan. Alırsak bayağı büyük bir kilo var. Oğlum bir dur. Bir dur, bir dur. Şuradan tuttun mu? Ha. Çok güzel yutuyor ya. Hamle kim anlamasın diyorlar. Öyle anlaşılıyor ki. <laughs> Anlamayacağız.
Uğraştırmasın yani.
Melanur mu geliyor?
Kafa atıyor, evet.
Yok şey izmarit.
Şu anda kafa atış.
Ha, ufak tabii.
Ufak galiba bu biraz. Yok, fena değil. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Hem de deniz çiprası.
Cam gibi balık abi.
Cam gibi bir balık vallahi ya. Evet, Orhan'dan bir daha.
Balık sepetime sevgiler.
Geliyor mu? Kafa mı atıyor?
Atıyor da.
Evet, şu anda iyi bir kafa atışı var. Evet, aynaladı. Direkt içeri.
Evet, biraz standart diyor.
Helal olsun be. Bugün günlerden ne? 1 Eylül mü? Güzel basıyor. Hadi oğlum. Güzel basıyor, güzel. Aynen aynen.
Heh. O.
O nedir ya?
İspari. <laughs> Bunun vuruşunu bile aldık be. O demek ki var ya.
At denize büyüsün biraz.
Yapacağız.
Büyüdüğü abi olduğu zaman alırız onu. Bak başkasına yem olma bak seni sonra biz yine alacağız, tamam mı?
Ha? Bunu bile alıyoruz be. Hadi bakalım. Hop.
Büyümesi için geri denize atıyoruz.
Hop. Büyü de gel.
Sparring. Bu da sparring.
İsparos.
Gelişten belli.
Evet.
O da mı ısparoz?
Ha. Şeye takıldı ya, inşallah kalmaz diyordum, kaldı.
Halata taktı. Gitti.
İsparos çupradan daha sert vuruyor ya. Evet, bugün günlerden 1 Eylül. Bugün ilk kez çupraya geldik. Maşallah çok güzel çupra var arkadaşlar.
Bunu balık sepetimde mi atayım?
Evet. Evet, çupralarımız burada. Kol gibi. Az önce bir tane de ben aldım, 1 kiloya yakın. Görüyorsunuz. Geliyor yine. Arkadaşlar geliyor yine bu tarafa dallamaya. Biraz açıldım. Evet. Orhan Usta yine güzel bir çupra çekiyor. Evet, şu anda görünürde bir şey yok ama dipten.
Görmüyor ki.
Daha. Aa, evet. Evet, geliyor. Ayna yaptı. Uf, kafaya bak maşallah. Hop. Hadi Orhan be. Helal olsun be. Güzel bir çupra. Hem de deniz çuprası.
Olsun da bizim olsun.
Benzeri ya.
Değil mi? Balık sepetime herkese sevgiler.
Eyvallah. Evet. Yine Orhan Reis. Güzel bir çupra daha kaptı galiba. Öyle benziyor. Bugün Eylül 1. Çupra avına çıktık.
Tamam kalıyor ha.
Çupradayız. O, bu ne?
<laughs> Allah Allah.
İstavrit mi o ne?
Senin kanki.
Vay, çok güzel istavrit.
Senin kanki.
<laughs> Evet.
O nasıl bir
Bizimkilerden.
Sizinkiler maşallah.
lüfer gibi ama.
Evet. Büyük balık önce bir basıyor, sonra yukarı çıktıkça şey yapıyor.
Aynen. Bunlar.
Hafifliyor. Evet, salla bu tarafa gelsin.
Aa. Orijin mi?
Oo, güzel. Orijin, orijin.
Of of of. Ya ya.
Evet. Balık sepetimden bir çupra daha. Ali Kaptan balığını aldı. Güzel bir balık. Maşallah. Bugün çupranın birinci günü.
Rast gelsin, rast gelsin.
Güzel bir şov yapıyoruz.
Abi atayım oraya.
At.
Kuyruğunu kestin mi?
He, affedersin.
Kes.
Direkt kaldır buraya, bir şey olmaz.
Kepçe yanında sen. İşte.
Ben boşlamayayım da.
Çok mu büyük?
Ben kepçeyi alabileceğim İbrahim abi.
İbrahim.
Kepçe altındaydı.
Kepçe orada mı? Nerede? Ufak kepçe var. Ufak sığmaz değil mi? Tam altında mı?
Burada da ben
Sen al onu İbrahim.
Sen hayır.
boşlamayayım da.
Oğlum sen bu tarafa doğru getir bana.
Tamam tamam, kepçe burada.
Ya bu yan.
İbo Reis kepçeyi kap.
Ama hep beraber bu tarafa döndük. Ters dönmeyeceğiz.
Tamam, bir şey olmaz.
Şunu koy.
Çek, geliyor, bayağı büyük bir balık.
Elini çek.
Kiloluk, evet. Evet, aman. Hah, evet. Çok güzel bir çipura.
Kaçtı.
İdare eder.
Oo, hem de var ya.
Kaldırırken bir de düşürmeyelim mi? <laughs>
Orijinal orijinal reis. Oh oh, takoz takoz.
Orhan abi. Kuyruğunu kes ayarla.
Evet, balık sepetimden güzel bir çipura daha geldi Ali Reis'ten.
Ayarlarım. Dur abi bekle.
Diyorum ya abi, zaten çıldırması lazım balığın.
Evet, Orhan şu anda balığı çıldırttı. Geliyor, Orhan'ın balığı geliyor. Evet, daha ayna yaptı. Evet, güzel. Tam bir porsiyonluk. Allah bereket versin.
Cam cam.
Balık sepetim çupraya bugün birinci güne başladık
Beni de çek abi şimdi. Şimdi boş çekmeyeceğim, hiç kapatma boşuna.
diyorsun. Hadi bakalım.
Dibe varsın da.
Bekliyorum, bekliyorum.
Facebook'ta mı ekleyeceğiz balık sepetini?
YouTube'da.
YouTube'da.
Tamam abi, bakacağım.
Evet İbrahim, ne diyorsun şu anda? Sende var mı bir şey?
Herkes sağda, herkes solda.
İbrahim'e bir tane şey takın ya. <laughs>
Oltaya bakacağım. Yengeç de bana takın ya.
Yengeç tak ona ya. Bir tane yengeç, belki bir kısmeti açılır.
Dibe varmadı abi henüz.
Yemiş zaten bana.
Tamam.
Yemiş mi? Aha İbo, tamam artık.
Kepçeyi takarken herhalde yedi arada.
Galiba. Şov yapacağım İbo. Kapatıyorum kamerayı. Biraz sonra açacağız.
<laughs>
Oh, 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 bu ne ya? Bu ne? Orhan avlamış sen mi?
Tamam tamam sen çek sen çek.
Yavaş yavaş çek abi, yavaş yavaş.
Ya ağır ağır çek.
Of of, nasıl kafa atıyor.
Evet.
Yavaş yavaş.
Aşağı indiriyor. Şöyle kenara doğru İbo açılır. Kafanı indirim ona. Kolum koptu bu. 1 kilo garanti. Ben sana söyleyeyim Orhan.
Tamam.
1 kilo garanti. Of of. Ananı.
Ama hayır seni götürüyor.
Nereye atıyorsun?
Aman.
1 kilo garanti <laughs> dedim sana. Bu iş kolay.
Güzel.
İbo.
Nasılsın? Nasılsın?
İbo Gördün mü?
Ya sen bu işi kapacaksın ya.
Bu iş yedik be Orhancığım, yedik. Uzmanlık alanım olacak bu iş.
Fotoğrafı çek.
Denizlerde doğduk ya.
Şöyle balık sepetimi getir.
Evet.
Şöyle tut.
Şöyle tutuyorum. Balık sepetimi. Şu anda çupranı şovunu yapıyoruz.
Orijinal.
Orijinal.
Şu güzelliğine bak. Tamam.
Orijinal çupra.
Eyvallah. Rast gelsin.
Arkadaşlar eyvallah Orhancığım.
Balık sepetimdeki herkese sevgiler.
Artık bundan sonra çupraya bekliyorum arkadaşlar size. Çupra şov başladı. Aç şurayı.
Midye avı.